Merhaba arkadaşlar, bugün Kamil'i trollüyoruz gizlice.
Kanka benim tane yerim var.
Geldim. Hadi kanka. Biliyorum biliyorum.
Hı. Bekle bekle bekle. Ya hayır bekle. Kanka kanka bak ben bir tane balta yapmam lazım.
Aga benim kazmam, baltam hepsi kırıldı.
Aga hemen gel yapalım.
Al sana odun kanka. 61 tane odun.
Ama bekle. Ay. Tamam bak şimdi.
Bir sürü demirler var.
Bekle.
Aga baksana ne kadar güçlüyüm ben.
Bekle kanka bekle. Bekle. Bekle bekle bekle.
Ses geliyor mu?
Geliyor. Geliyor. Şimdi. İkimize de bir tane balta değil mi?
Evet. Kazma kazma.
Demir yapmıyorum, taş yapıyorum.
Kazma da yap.
Okey.
Kazma.
Okey yaparım. Bu senin. Bir tane de kazma. Kazma neredesin? Al kanka. Al. Al.
Odun attım, attım.
Kanka şunları da alsana bir. Burada al.
Ben gidiyorum.
Bekle. Gel. Al. Demir ver.
Demirleri sana veriyorum.
Okey.
Burası kapalı yol. Kanka bir şey diyeceğim.
Böyle. Kanka meşalemiz yok. Meşale yapacağım.
Benim mesela var 48 tane.
O at kanka. At biraz ha. Geçti ki.
Al yarısını attım, 24 24. Aga arkanda. Sen vursam öleceksin. Biliyorsun değil mi?
He?
Sen bir vursam öleceksin.
Evet evet. Bekle.
Tek atıyorum ben sana. Kuvvet sonsuz gelmiş bana. Her şeyde tek atamıyorum. Warden'ı iki vuruşta. Sana tek vuruşta. Daha demir. Bu demir kaynağı. 5 tane demir. 5 5 5.
Ben buraya geldim de nereden geldiğimi hiç hatırlamıyorum. Bir iki videodayım. İki videodayım. Kanka videodayım. Videodayım.
<clears throat> Geldim.
Aga ben videodayım. Haberin olsun.
Ben de çeksene ha.
İkimiz de çekiyoruz.
Okey. Ha. Oğlum merdiven gibi yapmışsın lan burayı.
İkimiz.
Ne güzel olmuş. Ne haber örümcek abi?
Aga ben koşamıyorum.
Örümcek abi ne haber?
Ben koşamıyorum.
Örümcek abi. Nasıl koşamıyorsun lan?
Açlıktan ölüyorum be. Altın elma yemek.
Bekle. Bekle. Al sana yemek. Al.
Oo, sen bunlar nereden buldun?
Sen attın bana. Götür koçum götür. Al. Alayım onu da. Şunu da alayım mı? Oha. Aga hangi ara meşale attın lan?
Ne?
Bu ne? Hangi ara meşale attın diyor. Peki bu ne işe yarıyor? Allah'ını seversen. Gözünü seveyim yapma bunu. Şak. Şak.
Aga onları kır. Evin içine koyarız.
Ha doğru.
Al kanka attım.
Ver bana, ver bana.
4 tane.
4 tane koymuşsun.
Aa demir demir demir. Tamam 13 10 13.
Oradan git. Aga. Aga.
Aga 18 tane.
Bak. Demir. Ya al.
Evet.
İkinci oynayışta bu kadar olmaz be. Ev bile yapmadık daha bak.
Evet ya. Da ev yapacağız.
Ev bile yapmadık o kadar. Daha ev yapacağız düşün. Oo.
Aa demir kazma. Aga benim
Nereye gidiyor lan bu?
dikkat. Düşersen bayağı canın gider. Burası çıkış değil mi? Ben buraya... Aa ben buradan girmiştim. Zaten video açtığımda buradaydık. Ben yukarı çıkıyorum.
Burası neresi? Abo.
Çık çık lan. Aga vurdun yeri, vurdun yeri, vurdun yeri.
Bakarım ben. Aga, aga çabuk kaybol oradan.
Anam. Sen hayırdır iskelet lan? Sen hayırdır? Dur bir dakika. Şu demirleri kesem geliyorum. Gel lan.
Ben ev yapmaya çıkıyorum yukarıya.
Hadi bakayım. Adam bu böyle.
İlk defa ama şey öldüm.
Alamıyorum. Ne alacağım?
Yanıma TP'liyim mi seni?
O. Bekle şunu at.
Ne?
O kalma. Bekle.
TP'liyorum seni. Seni TP'liyorum.
Bekle mi? Sakın tepeleme.
Kazmamı kırdım.
Aga bir şey feda etmem lazım. Bunu feda edeyim. <laughs> Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Aga neredesin lan? Ben buradan gittim. Burası neresi? Bura nere? What? Okay. Lan! Oğlum. Yataklarımızı unutmuşuz. <laughs> Öl öl. Öleceğim. Dur ikimizinkini de alayım. Aldım ikimizinkini de. Bekle. Tepeleme. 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 Alamıyorum. Bekle. Nasıl alacağım ben şimdi bunları? Bir dakika ya. Of. Ne? Bunun ne işi var burada? Kanka bir dakika. Kanka bu arada sesin gelmiyor, onu söyleyeyim.
Kanka TP'lesene. TP'lesene. Lan alamıyorum. Ya alamıyorum. Kanka bunu al. Yatağını al. Al şu yatağını. Oğlum bu ne? Kömür madeni mi bulduk burada? Ne bu? Ananın gözü. Adam <laughs> şey gelmiş. Takır tukur takır tukur kasıyor. Lan. Oğlum. Tabii. Kanka sesin gelmiyor bu arada. Haberin olsun.
Kömür at kömür.
Kömür okey.
Kömür at kanka.
Al kanka.
Ben sana kazma at demiştim, duymamışsın. Tamam. 60 tane kömür. Of. Çöpleri suya atacağım Allah. Allah aşkına çöpleri suya at.
Aga. Aga aga bir şey söyleyeceğim. Bassana şunu kendine. Ben de şunları basacağım kendime.
Biliyorum. Ne? <laughs>
Lan. Oha. Bakır ne alaka?
Bu oraya attım ben çöpü.
Really? Really?
Ha? Acıktım.
Really?
Kanka.
He.
Ben yemek yiyip geliyorum.
Okey.
Arkadaşlar videoyu burada kesiyoruz. Dur yanıma gel. Benim baktığım yere bak.
Ne?
Görüşür. O ses neydi?
Ne?
Görüşürüz.
<laughs>